Ayrıntıların bilinmesine gerek yok. Görüşme çok olumlu geçti. Ee, inşallah çözüm sürecini başarıyla sonuçlandıracağız, sonlandıracağız. Herkesin kazanacağı adil ve onurlu bir barışı e, birlikte gerçekleştireceğiz. İmralı'da Öcalan'la ayrıntılı bir biçimde neyin konuşulduğunu, konuşulmadığını bilmeye hiç gerek yok. Biz sonuç odaklı çalışan bir hükümetiz. Asıl olan amacın gerçekleşmesidir. Ee, olumlu bir e, görüşme gerçekleşti. İnşallah e, bundan sonra e, silahların bırakılmasıyla birlikte e, eve dönüş yasaları hazırlanacak. E, topyekün bir barış süreci inşa edilecek. Akabinde de silahlar tehdit unsuru olmaktan çıktıktan sonra güçlü demokratik hamlelerle yeni bir Türkiye'yi birlikte inşa edeceğiz. Geçmişte P K K da Türkiye için bir tehdit unsuruydu. Bugün silahlarını bırakacağını söylüyor. Kendini feshediyor. Dolayısıyla P K K kendini feshettiğinde, silahlarını bıraktığında Türkiye için bir tehdit unsuru olmaktan çıkacaktır. Dolayısıyla P K K'nın Suriye kolu olan S D G'nin e, Türkiye için bir tehdit oluşturabileceğine inanmıyorum. E, eğer süreç başarıya ulaşırsa S D G güçlü bir biçimde Şam rejimine entegre edilecek, Türkiye için bir tehdit unsuru olmaktan çıkacak. Dolayısıyla biz S D G'yi başlı başına bir tehdit unsuru olarak görmüyoruz. Eğer S D G Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'ta açıkladığı deklarasyon doğrultusunda silahlarını tehdit unsuru olmaktan çıkartırsa, Türkiye'nin müttefik gücü olursa, tıpkı Irak Kürdistan'ında olduğu gibi Türkiye'nin dostu olduğunu gösterirse, Türkiye hiçbir zaman S D G'yi kendisi için bir tehdit unsuru olarak görmez. Ve Erdoğan liderliğindeki Türkiye, herkes bilsin ki Kürtlerin Suriye'de statü sahibi olmasından hiçbir şekilde rahatsızlık duymaz. Tam tersine Kürtlerin statü sahibi olması gerektiğine inanır. Nasıl ki Irak'ta Kürtlerin bir statüsü varsa ve Kürtlerin bu statüsü Türkiye için bir tehdit oluşturmuyorsa ve bugün Irak Kürtleri ile Türkiye Kürtleri, Erdoğan liderliğindeki hükümetimiz can ciğer müttefik halinde iseler, yarın P K K silahlarını bıraktığında S D G'de e, bu yeni paradigma doğrultusunda Şam yönetimine kendini kattığında zaten Türkiye için bir tehdit unsuru olmaktan çıkacaktır. Tam tersine e, Türkiye'nin e, kazanımcı bir gücü olacaktır. S D G'nin Türkiye'ye yönelik düşmanca tutumlarının olmadığını, olmayacağını söylemesini elbette ki önemseriz. Bunun fiiliyatta da gösterilmesi gerektiğine inanırız. Ben sü- süreç içerisinde e, S D G'nin bir tehdit unsuru olarak e, görülemeyeceğini söylemek istiyorum. İnşallah e, Suriye'deki bu düğümü de çözeceğiz. Yani komisyon çalışmalarını bitirdi. Şu an raporlama aşamasında bilebildiğim kadarıyla. Dolayısıyla e, mecliste e, ne tür yasaların çıkacağına önümüzdeki günlerde hep birlikte tanıklık edeceğiz. Benim kişisel fikrimi soracak olursanız en başından itibaren önerdiğim şey şudur. Meclis konuşmasında yaptığım konuşmamda da önerdiğim şey şudur. Dağı kademeli bir biçimde bütünüyle boşaltacak, herkesin kendi evi olan Türkiye'ye dönüşünü sağlayacak e, hukuki yasal bir altlığın oluşturulması gerekiyor. E, hiç kimsenin dışarıda bırakılmaması gerekiyor. Türkiye'nin dışında yaşamak zorunda kalan herkesin Türkiye'ye dönüşünü sağlayacak. Hapishanelerde P K K iltisakı dolayısıyla yatanların kademeli bir biçimde salıverilmesini sağlayacak hukuki bir altlığın oluşturulması gerektiğine inanıyorum. Yani bu sorunu çok köklü bir biçimde cesaretle çözerek bir büyük barışı inşa etmemiz gerekiyor. Büyük büyük e, kucaklaşmayı sağlamamız gerekiyor e, ve bu konuda biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Yani kademeli bir biçimde bunun gerçekleştirilecek olması e, çok önemlidir. Toplum e, bu güven ikliminde Sorunun çözüldüğünü gördüğünde e, sonrasında atılacak hiçbir adım konusunda kuşku duymayacaktır. Dolayısıyla ya hep ya hiç radikalizmine dayalı bir e, sekter tutum izlemek yerine kademeli bir biçimde herkesi yeniden e, toplumla buluşturacak, kendi evine dönüşünü sağlayacak yasal hukuki altlığın oluşturulması gerektiğine inanıyorum. Ben inanıyorum ki mevcut hükümetimiz, süreci yürüten partilerimiz bu konuda üstüne düşeni yapacaklardır. Umarım ve dilerim engelleme yoluna gitmezler. Herkese kazandıracak, Türkiye'ye kazandıracak bir sürecin karşısında durmazlar. İmlaya gitmemekle çok büyük bir hata yaptılar. Umarım bu büyük barışı inşa sürecinde gerekli olan yasal değişiklikler için destekleyici katkıda bulunurlar. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda destekleyici bir rol e, üstlenmesi gerektiğine inanıyorum. Yeni Yol Partisi'ni oluşturan partilerin de bu sürece katkı sağlamalarını yürekten diliyorum. Kim ki bu sürecin karşısına dikilirse, bu sorunu çözecek yasal değişikliklerin karşısında durursa e, kaybetmeye mahkum hale gelirler. E, buna cesaret edebileceklerini zannetmiyorum.